Bugünkü videomda sizlere bebek lif kesesini anlatacağım. Burada kısaca sayılarından bahsedeceğim. Öncelikle kullanacak olduğumuz ipimiz Puffy Fine ipi, yani küçük ilmekli olan iple başlayacağız bu sayılarda. Toplamda 12 zincir üzerine sağ ve soldan olacak şekilde 12'şer tane ilmek çıkartıyoruz. Toplam 24 ilmeğimizi yuvarlak olarak şöyle gördüğünüz gibi düz örgü yapıyoruz. Bu şekilde düz örgü tekniğiyle başlayıp herhangi bir kenarlarda açıklık bırakmadan bir yuvarlak oluşturarak uzunca bir lif örüyoruz. İsterseniz bütün etrafını düz örgü olarak, isterseniz de orta kısmına model uygulayarak da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben her iki modelimde de şöyle farklı teknikler uyguladım. 15 sıra olduğunda ilmeklerimizi kapatıyoruz. Kapattığımız ilmeklerimizden sonra ipimizden şöyle çekerek uzunca bir ip elde ediyoruz. 1-2 sıra alttan ilmeklerin içinden bu ipi geçirip şöyle boğaz kısmında büzerek lifimize şekil veriyoruz. Eğer detaylı anlatıma da ulaşmak isterseniz Örgü ve Hobi Tasarımı YouTube kanalımda en ince ayrıntısına kadar bütün püf noktalarını gösteriyorum. Oradaki videomdan izleyerek liflerinizi örebilirsiniz.